Herkese merhaba arkadaşlar. Didim Akbük'teyiz. Akbük'teyiz. Yine sizlere bir fırsat sunmaya geldik. Denize bir buçuk kilometre mesafe içerisinde bitişik nizam üç artı bir daire fiyatına beş milyon dokuz yüz elli bin lira arkadaşlar. Otoparklı, geniş bahçeli, teraslı bir villa tanımlamaya geldik arkadaşlar. iki yüz metrekare arsa payımız var. üç artı bir çok güzel de bir teras alanımız var. Hemen şuradan otopark alanını anlatayım arkadaşlar. Bunları otomatik böyle makineler konduğunda bunlar kumandalı sistemle arkadaşlar böyle açılıp kapalı olabiliyor ama el şeklinde de kullanabilir. Hemen bir kişi araçtan inip bu şekilde açabilir arkadaşlar. Hemen yaya girişinin alanından beş altı basamak çıkarak evimiz kot aldığı için arkadaşlar ufak bir yükseklik payıyla villamıza doğru giriyoruz. Hemen şurada çok güzel bir otopark alanımız var. Evimizin alt kısmında kalıyor. Buradan şöyle bir ufak bir tente yardımıyla arkadaşlar güzel bir yağmurdan doludan araçlarımızı muhafaza koruyabiliriz. En asıl da güneş arkadaşlar. Güneş böyle araçlarımızın çatısı yanmasın diye böyle ufak bir kergelik yaptığımızda güzel olur. Ama şu an bizim de buradan güzel bir zeytin ağacından gölgeliğimiz, doğal gölgeliğimiz de var açıkçası. Hemen yavaş yavaş arkadaşlar evimizin çok güzel bir bahçe alanı var. Böyle güller ekili, limonlar çamları ekili. Güzel bir yeşil alanımız var. Şöyle otopark alanından şöyle genişlemesine geliyor. Arkada böyle L şeklinde kıvrılıyor. Güzel bir peyzaj alanımız var yapılmış. Evimizin dış cephesi arkadaşlar böyle çizgi doku mineral sıvayla yapılmış. Alt zeminde antrasit renklerde bir renklerimiz var arkadaşlar. Burada da aralarda da böyle ince ince beyaz kuşakları atılmış. Böyle pencere kenarlarımızda böyle sövelerimiz var. Otomatik panjurlu sinekliklerimiz var. Burada da güzel böyle apliklerimiz var. Kamera tesisatlarımız da takılı arkadaşlar. Şöyle en köşeden çeker misin? Bakalım evimiz nasıl gözüküyor oradan. Böyle genişlemesine. Böyle arkada da böyle. Bu alanda da arkadaşlar içeri girince anlatacağım birazdan. Böyle kış bahçesi tarzında yapabileceğimiz bir alanımız var. Ufak bir salonumuzda küçüklük var açıkçası. İçeri girince oradan size hemen anlatayım. Dışarıda da arkadaşlar böyle bir yürüme yolu mesafesinde kırka kırk seramiklerden, köşeleri de mermerden olmak üzere çok güzel bir fayans alanımız var. Bakın burada ayrıntı olarak da hemen dış çeşmesi de koymuş balkonlarımızı yıkamak için. Evde ayrıntıları güzel arkadaşlar. Her şey düşünülmüş. Alıcısı geldiğinde eşyasını alıp direkt yerleşeceğiz. Şimdi, şimdi burada yan komşumuz arkadaşlar bu çim alanı da buraya kadar böyle betonu atmış, üstüne seramiği atmış, ön balkon alanı olarak kullanmış. Hatta şurada da bir uzatma işlemi yapmış. Böyle dışarıya salıncağının masasını koymuş. Per, e, P V C'li de ön tarafa kadar uzatmışlar arkadaşlar. Kullanış alanını yükseltmek için arkadaşlar. Şimdi yavaş yavaş içeriye doğru girelim. Güzel bir salon alanımız var arkadaşlar. Ufak ama büyütülebilir. Hemen ben onu da anlatayım arkadaşlar. Güzel bir zemin altmışa yüz yirmi renkli bir seramiğimiz var. Ee, şey renklerden şöyle alayım. Önce ben şey anlatayım. Mutfak alanımı anlatayım. Güzel bir beyaz renkli bir çelik kapımız var arkadaşlar.
L şeklinde bir mutfak aramız var arkadaşlar. Beyaz kapaklardan oluşmuş siyah tezgahımız var. Burada hemen buzdolabı yerimiz, bulaşık makinesi yerimiz. Çok güzel de böyle bir set üstü ocağımızın üçlünün yapacağı bir yerimiz var arkadaşlar. Şimdi şöyle yapayım. Ortalama şu an burası yirmi yirmi beş metrekare bir salon alanımız var. Güzel spot ışıklarıyla detay yapılmış. Hemen hatta güzel bir T V alanımız yaratılmış. Patlatma taşlardan yaratılmış arkadaşlar. Şimdi salon alanımız küçük diyorsak arkadaşlar şöyle hemen şunu yapabiliriz. Tekrar daha demin çıkmış olduğumuz alana girelim. Bir pergole yardımıyla arkadaşlar, bir pergole ve ön tarafında da cam balkon olmak üzere veya o inen çıkan jiyotin camlardan olmak üzere arkadaşlar, buraya böyle hem kış bahçesi tarzında hem de salonumuzu genişletmek amacıyla böyle güzel kullanım alanımızı büyütebileceğimiz bir alan var. Site içerisinde benzerlerini çok yapan kişi var. Hatta yan komşumuz da arkadaşlar, hemen şu taraftan çekersen seyircilerimiz de görsün. Güzel bir, bakın buradan bir pergole yardımıyla buraya kadar kapatılmış. Ön tarafı da cam balkon. Kış bahçesi tarzında kırk kırk beş metre kadar bir salon alanımız yaratıyor. Bu da bizim için çok güzel olur. Dilerseniz ki bu sürgülü kapı arada sabit kalır. Kış mevsiminde ve yaz mevsiminde arkadaşlar böyle, e, klima veya enerji tasarrufu için arada bölmek olur. Misafirlerimiz geldi. Evin içinde hiç muhafaza etmeden arkadaşlar direkt bir bahçe iklimiyle çay servisi, ziyafetlerimizi burada yapabiliriz arkadaşlar. Yavaş yavaş yukarıya doğru çıkalım. Ev mantıklı arkadaşlar. Fiyatına ve pazarlığını baz aldığımızda, daire fiyatlarına baktığımızda arkadaşlar, arakat bir daire almaktansa arkadaşlar bahçeli sıfır yapılmış bir e, villayı almak daha mantıklı. Hemen zemin kattaki bir lavabo alanını gösterelim. Misafirlerimiz ve günlük kullanım için zemin katta kullanabileceğimiz lavabo alanımız var. Merdiven altında burada bir ayrıntı olarak düşünülmüş böyle bir ekipmanları koyabileceğimiz, elektrik süpürge alanlarını kullanabileceğimiz bir merdiven altına bir kapaklı dolap yapılmış arkadaşlar. Böyle güzel bir Bursa mavisi mermerlerimiz, böyle sensörlü ışıklarımız, güzel bir ev geziyoruz açıkçası arkadaşlar. Hemen ben ilk odamıza doğru da alayım. Hepsinde çok güzel böyle otomatik panjurlarımız var. Bastığımızda kapanıyor. İndiğimizde hani böyle kumandalı olanlardan değil, böyle başında duruyorsun. Bunlar da direkt bastığın gibi iniyor arkadaşlar. Burada tek kişilik bir oda alanımız var. Güzel bir balkon alanı var arkadaşlar. L şeklinde dönen bir balkon alanımız var. Villamız arkadaşlar karşımızdaki sitenin havuz alanına bakıyor. Yani karşımızda bir villa yok. Misal bu yan komşumuzun karşısında villa var ama bizim karşımızda direkt havuz alanı ve yeşil alan bir kısmı var. Bu da bizim için bir artı arkadaşlar. Hemen şöyle bir dönen bir balkon alanımız var.
Burayı isterseniz çamaşır alanı, kurutma alanı olarak da kullanabilirsiniz açıkçası. Buradaki odamız bir tık küçük. Ee, buraya tek kişilik bir baza ve ufak bir gardıropla eşyalandırabilirsiniz arkadaşlar. Yanına da bir komodin koyabilirsiniz. Hemen arkadaki odayı göstereyim arkadaşlar. Burada şöyle bir şey var. Bu tip projeler olduğu için odalar bir tık küçük arkadaşlar. İsterseniz buraya ana yatak odası olarak yapabilirsiniz. Çift kişilik bir gardırop, karşısına bir T V, ufak bir komodin. Ee, yan odayı da giysi olarak kullanabilirsiniz. Çünkü artımız var arkadaşlar. Yukarıda teras alanına çıkınca göreceksiniz. Teras alanına kapalı bir oda yapma şansımız olduğu için tekrar villamız üç artı bire dönmüş oluyor. Buradaki balkon alanını da gösterelim. Hemen yukarıya doğru çıkalım. Akbük'ün güzel doğa manzaramız var burada. Bir tarafımızda deniz manzaramız var arkadaşlar. Bir tarafta da güzel bir doğa manzaramız var. Villa güzel, mantıklı. Dediğim gibi arkadaşlar orta katta üç odamız var. Hemen burayı da ana yatak odasının, bu odanın dilerseniz burayı giyinme odası yapabilirsiniz. Şöyle giyinme oda olarak değerlendirip burada da bir otomatik panjurlu bir kapımız, televizyorumuz var arkadaşlar. Dilerseniz bu oda küçük olduğu için burayı giyinme odası olarak kullanabilirsiniz. Banyo alanı göstermiş miydik? Göstermedik. Hemen bir banyo alanına girelim arkadaşlar. Bir ufak bir kot yardımıyla burada da ortak kullanım banyo alanımız var. Buraya duşakabin gelecek. Evin eksiği iki tane şey var arkadaşlar. Bir korkuluklar, merdiven korkulukları, bir de duşakabin oluyor arkadaşlar. Ufak tefek eksikler de varsa zaten satış öncesi gerçekleştirir. Burada bir zaman burada bir gömme rezervuar var. Burada da hemen Artema markanın da muslukları var arkadaşlar. Üçlü ses halinde yapılmış güzel bir mantıklı ev. Evin en güzel alanına çıkmak istiyorum arkadaşlar. Evin en güzel alanı bir bahçe alanımız, ikincisi teras alanımız, bir de salon alanımızı büyüttüğümüzde arkadaşlar ev gerçekten de kelepir. beş dokuz yüz elli böyle bir tip bulamayız. Çünkü neden? Zaten bu bölgede lokasyonuna baktığımızda arsalarımız üç buçuk dört milyon arkadaşlar. İnşaat maliyetini öne aldığımızda bu arkadaşlar bu yani yeni yapılacak maliyetleri göze aldığımızda bu rakamlardan kazanç biraz düşüyor açıkçası. Tamamen beş dokuz yüz elli bugünkü yapacağımız bu villanın altında kalıyor. Maliyetinin fiyatında kalıyor. Manzaramız çok güzel arkadaşlar. Lebi derya şeklinde bir deniz manzaramız. Bakın Akbük'ün en iyi saatlerinden birindeyiz. Denizimiz çarşaf gibi masmavi. Ormanlarımız da yemyeşil arkadaşlar. Daha demin de bahsettiğim gibi karşı sitenin havuz alanına bakıyor. Karşımızda bir, hemen dibimizde bir villa yok arkadaşlar. Şunu bahsedelim. Yan komşumuz da yapmış. Yine yan komşudan çok örnek alıyoruz. Yani matematikte gibi komşudan onluk al gibi. Bakın burayı da kapatmışlar.
Burayı tamamıyla kapatmışlar. Pergole alanı yapmışlar. Bunlar çıkıyor arkadaşlar. Üstümüze bir pergole geliyor. Burada arkadaşlar banyo alanının, W C alanının yeri hazır. Yani burayı bir kapalı yaptığımızda temiz su, pis su giderleri hazır arkadaşlar. Güneş enerjisini de üstümüze taktığımızda yerimiz, tesisatımız tamamıyla hazır arkadaşlar. Biz sunumumuzu yaptık. Denize hemen yürüme mesafesi içerisinde kurumsala, marketlere, merkeze, lokasyona güzel bir olan bir yerdeyiz. Daire parasına üç artı bir bahçeli, otoparklı bir villa sunumu yaptık. Fiyatımız beş milyon dokuz yüz elli arkadaşlar. Bizleri izleme ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Şimdiden alıcısına hayırlı olsun. Görüşmek üzere.